Bir süredir sosyal medyadan paylaşım yapmayan Peker, retweet yapmaya başladı. Hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in ifşa ve iddialarını dile getirdiği YouTube'daki ilk videosu geçtiğimiz yıl iki Mayıs'ta paylaşılmıştı. Bir süredir sosyal medyadan paylaşım yapmayan Peker, retweet yapmaya başladı. Hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in ifşa ve iddialarını dile getirdiği YouTube'daki ilk videosu geçtiğimiz yıl iki Mayıs'ta paylaşılmıştı. Peker, şahsıma yapılan kanunsuzlukların taşeronu Mehmet Ağar ve Pelikancılardır başlığıyla yayınladığı ilk videoda kendisine yönelik operasyonun arkasında Susurluk skandalının önde gelen isimlerinden eski bakan Mehmet Ağar ve Pelikancılar grubunun olduğunu ileri sürmüştü. Peker daha sonra her hafta video yayınlamıştı. Peker, onuncu videodan sonra Haziran iki bin yirmi bir'den anlatımlarının olduğu yeni video yüklemedi. Ancak bir süre Twitter'da söylemlerine devam etti.